Hiçlikten vücuda gelip, biz yoktuk değil mi? Yok olan bir şeyin var olmak için bir hakkı yok ki yani, bunu yokun var olma gibi bir mücadele verme durumu da yok zaten. Yoktuk. Allah bizi yokluktan lütfuyla, inayetiyle varlık alemine çıkarmış. Ama varlık alemine sadece seni beni çıkarmamış ki, bak sayısız mahlukat varlık alemine çıkarmış. Varlık alemine çıkarılmış o mahlukattan bile olma ihtimalimiz de vardı. Hiçlikten vücuda geldik ama taş olmadık, ağaç olmadık, hayvan kalmadık, kalabilirdik. İnsan olup Allah hayat nimeti verdi, bir de insanlık nimeti verdi. Adeta nimetlerin ortasına vurulan bir gerdanlık gibi hayat nimetinin en yükseği olan insanlık nimetini taktı başımıza. Başka Müslüman olarak, bir de şu dünya coğrafyasında Müslüman olarak sağlık nimeti verdi, ayrı bir nimet, rızık nimeti verdi, ayrı bir nimet. Hani Allah'ın nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz dedi ya ayet. Hangi birini sayabiliriz? Müslüman olarak çok zaman sıhhat ve afiyet görüp yüksek bir dereceyi nimet kazandığı halde, yani insanın halinden şikayet etmeye başlaması, o şükürsüz haleti, o kanaatsiz haleti, isyanvari hali, şikayetvari hali insanın üzerindeki musibetin daha da katmerleşmesine, insanın o musibetin altında daha da ezilmesine sebep olur. Sen Allah'ın rububiyetini tenkit edersen musibetin katmerli hale gelir, altında iyice ezilirsin.